Sen, ben, hepimiz, hocalarımız ve öğrencilerimiz, biz bu sürecin çocuklarıyız. Bunun içine doğduk.
Bu gelenek Ortaçağ, Rönesans, Barok, Rokoko, Romantizm de dahil Delacroix'a kadar gelir.
Geliyor insanlara. Oysa iletişim kolay algılandığı zaman vardır.
Arthur Danto şöyle bir cümle kullanmış, çok da hoşuma gider. Yani estetikle güzelliği birbirine yapıştırmış bir formattır modernizm.
Dolayısıyla da bu altın oranın insanın bütün, yani doğadaki bütün altın oranın insan vücudunda tamamıyla özetlendiği meselesi gibi düşünürüm ben. Yani tabii başka kaynak.
Sinemacılar olmalıydı mesela. Durmuş Akbulut tam da işte bu noktada bu projenin içinde. Heykeltıraşlar olmalıydı. Cem Sabil. Bir de çok farklı kuşaklardan ressamlar olmalıydı. Mesela Devrim Erbil, işte Ergin İnan, Fevzi Karakoç, Yalçın Gökçebağ.